Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün de sizlerle birlikte tarçın kabuğuna magnet ya da araba süsü olarak kullanacağımız bir makromeden süs yapacağız. Bu şekilde. Dilerseniz arkasına mıknatıs yapıştırabilirsiniz ya da ortadan bir ip uzatıp arabada süs olarak kullanabilirsiniz. Sizlerle şimdi yapımını öğreneceğiz. Ben 6 tane ip kullandım. 3 milimlik iplerim var. 80 santim uzunluğunda 6 tane ipim var. İkiye katlıyorum iplerimi ve tarçın kabuğuma geçirmeye başlıyorum. Bu şekilde. Daha önceki videolarımda da izlemişsinizdir. Şu şekilde arkadan, tarçının arkasından öne doğru veriyorum. İplerimi içinden alıp sıkıyorum. Yine aynı şekilde aşağıdan eşit olacak şekilde uçları alıyorum. Çekiyorum. Sıkıştırıyorum. Bütün iplerimi bu şekilde arkadan öne doğru alıyorum ve sıkıştırıyorum. Şu şekilde. Beşinci ipimi de aldım. Şu şekilde koyuyorum tekrar. İçinden geçirip sıkıştırıyorum. Sonuncu ipime geldi sıra. Çekiyorum. Bu şekilde. Şimdi iplerimi sabitledim. Evet, iplerimi sabitledim şu şekilde. Kaymaması için bantlıyorum. Daha rahat hareket edebilmek için. Evet, iplerimi ayırdım. 4 tanesini sağa, 4 tanesini sola ayırıyorum. Kalan 4 tanesiyle bu şekilde En sağdakini alıyorum. Şu şekilde D olacak şekilde çeviriyorum. Ortadaki iki kalıyor. En sağdaki D'yi oluşturuyor ve en solda kalan ipimi altından geçiriyorum ve sıkıyorum. Sıkıyorum. Evet. Bu şekilde yaptım. Sonra da aynısının tam tersini yapıyoruz. Bu sefer ters D olacak şekilde yerleştiriyorum. Yine bu sefer ortadakiler yine sabit kalıyor. Bu sefer en soldakini ters D olacak şekilde yapıyorum. En sağdakini alıyorum ve alttan geçirip yine sıkıyorum. Evet, buradaki düğümümü oluşturdum. Evet, şimdi bunlar kalıyor bu şekilde. Şimdi tam ikiye ayırıyorum iplerimi. Yani ne oluyor? 6 tane sağda kalıyor, 6 tane de solda kalıyor. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu modelimizde de en sağdakini buraya elimi sabitliyorum. Elimi hiç kımıldatmadan sırayla örmeye başlıyoruz. Düğümlerimizi atıyoruz. Her ipe 2 düğüm olacak şekilde başlıyoruz örmeye. 2. İkinci ipimi aldım. 1, 2. İpimi alıyorum. Bu elim hep sabit dediğim gibi. Altından geçiriyorum ve sonuna kadar sıkıyorum. İyice sıkalım, sıkı olsun. Bu şekilde. Yine ikinciyi de yapıyorum. Sıkılaştırdığımı bırakıyorum. Yine yapıyorum aynısını. 1, 2. Biraz da yakından gösterelim şu şekilde. Alıyorum ipimi. Böyle sıkıştırıyorum. Bir düğüm daha atıyorum. Ve sıkıştırıyorum. Evet, birinci sıramız bitti. Bunlar sağ taraftaki iplerimiz. Bu sabit kalan ipim yine bu şekilde duruyor burada.
Şimdi sıra geliyor sol taraftaki iplerime. Ne yapıyoruz arkadaşlar? En soldaki bu sefer. En soldaki ipimi alıyorum. Burada elim sabit. En soldaki elim sabit duruyor. Sırayla başlıyorum. Yine alıyorum. Altından geçiriyorum ve itiyorum. En sıkı olacak şekilde. Ne yapıyorum? Her ipe iki kez düğüm atıyoruz arkadaşlar. Tekrar yapıyorum. Alıyorum, alttan geçiriyorum. Sağdaki elim hep sabit. Sabit ipim hep aynı şekilde duruyor. Sıkıyorum. Tekrar aynısını yapıyorum. Evet, bu ipimin de işi bitti. Yine kenara alıyorum. Sıra geldi üçüncü ipime. Yine alttan geçiriyorum ve sıkıyorum. İtiyorum. Yan yana olmaları için. Yine sıkıyorum ve itiyorum. Aynı şekilde devam ediyorum. Şu şekilde itiyorum. Evet. Devam ediyorum yine. İçinden geçirip itiyorum. İçinden geçiriyorum. Burada önemli olan bu elimin hep sabit durup diğerlerini onun üzerine düğüm atmak arkadaşlar. Yine yapıyorum ikincisine. Evet. Bitti. Şimdi iki tane sabit kalan vardı arkadaşlar, biliyorsunuz. Sağdan sola sabit tuttuğumuz ve soldan sağa sabit tuttuğumuz. Onları da birleştiriyorum. Ortada yeni bir düğüm oluşturuyoruz. Evet, ilk sıramızı tamamladık arkadaşlar. Sıra ikinci sıramızda. Yine sağ tarafın en sağdakini sabit tutuyoruz bu şekilde. Ne yapıyoruz? Alttan alıyoruz ve en sona doğru itiyoruz. Tekrar her ipime iki düğüm atacak şekilde itiyoruz. İkinci de sıra bu şekilde alıyoruz. En sağa itiyoruz. Tekrar ikinci düğümümüzü atıyoruz. Evet. Devam ediyoruz aynı şekilde. Hep aynı şekilde yine yavaş yapıyorum daha iyi anlayın diye. İtiyoruz. Tekrar aynı ipime ikinci düğümümü atıyorum.
Sıra geldi dördüncü ipime. Yine atıyorum. Arkadaşlar soldaki elim hep sabit, gördüğünüz gibi ipimi sabit tutuyorum. Siz de karıştırmamak için aynısını yapabilirsiniz. Elimi hiç kımıldatmadan direkt sadece sabit elim, sabit ipimle sabit duruyor. Diğerleriyle düğümümü atıyorum. Karıştırmamanın en kolay yolu bu. Hepsine ikişer tane düğüm atmak. Evet. Sağ tarafımın da ikinci sırasını tamamladım. Sıra geldi sol tarafın ikinci sırasını yapmaya. Yine bu sefer de sol tarafın en soldakini sabit alıyorum. Bu şekilde elim sabit duruyor. Sırayla hepsine ikişer tane olmak üzere düğümlerimi yapıyorum. Bu şekilde en sola itiyorum. Sıkı olsun, boşluklar kalmasın diye. Bu şekilde hepsine 1, 2, yine yapıyorum. 1 ve 2. 1, 2. Sonuncu ipteyim. 1, boşluk ve 2. Evet, bunları tamamladım. Yine sıra ortadaki ipimde. Bu şekilde yine tutuyorum. Ortadaki iki sabit ipi birleştirme vakti. Sıkıyorum. Ve ikincisini de tutuyoruz ve birleştirerek sıkıyoruz. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekilde devam edecek. Ben biraz hızlı yapayım. Yine sonunda size göstereceğim. Bu şekilde ben 5 sıradan oluşturmuştum. Kalan 3 sırayı da yapayım size hızlı bir şekilde. Sonunu tekrar göstereceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben 5 sırayı tamamladım şimdi. 5 sıradan oluşan. İsterseniz daha uzun da yapabilirsiniz siz. İpleriniz uzun tutup da. Şimdi şuradaki tarama işlemini gerçekleştireceğim. Kalan iplerimi. Ya da boyunu ayarlayıp da tarayabilirim. Şu şekilde olsun istiyorum mesela boyunu. Çıkarabilirim artık bantlarımı. Şu şekilde tarıyorum. İsterseniz daha uzun yapabilirsiniz. İsterseniz daha kısa. Taramaya da bilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Ya da daha önceki videolarımda yaptığım gibi bu şekilde de bağlayabilirsiniz altını. Her şekilde yakışıyor aslında. Sizin tercihinize bağlı. Şu alttakileri düzeltelim. Böyle. Evet, daha önce de söylediğim gibi isterseniz arka kısmına mıknatıs yapıştırabilirsiniz ya da şu şekilde bir ip yapıp şu aradan geçirebilirsiniz arkadaşlar. Tam ortadan olacak şekilde iplerinizi şuradan geçirip arabada askı olarak da kullanabilirsiniz. Yine uzunluğu size kalmış. Herhangi bir yere de asabilirsiniz. İsterseniz balkonunuzda asabilirsiniz. Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz yorumlara yazmayı, fikirleriniz varsa onları da söyleyebilirsiniz. Hangi videoları çekmek istediğinizi ya da görmek istediğinizi yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.